Atın üstünde durmuş at gidiyor. Geliş yaptı yapmak
Bunlar şimdi o e, şey mi yapıyorlar?
Başladı. Koşunun liderliğini dıştan yaptığı ataklarla beş numaralı Oğlum Hışman. Bir buçuk boy kadar gerisinde altı numaralı Süper Seda ortada üçüncülükte. Dışına dört numaralı Deli Engin gelirken var iki buçuk boy geride son sıradaysa iki numaralı doktor Rock. Bu sece dışta dört numaralı Deli Engin, içinde iki numaralı doktor Rock, onun beş boy gerisinde üç numaralı Beyanat, Beyanat'tan beş boy. elli metre kadar geride üç numaralı Beyanat, dışında da altı numaralı Süper Seda sırasıyla Safkanlar son altı yüz metre başaracak gibi fark bir boya kadar düştü. Son iki yüz metreye yine Doğulu Hışman lider giriyor. Dışarıdaki yarışı kazanıyor. iki numaralı doktor Rock yarışı üçüncü bitirdi. Burada Beyanat'ın yarım boy kadar gerisinde dört numaralı Deli Engin, dört boy kadar geride altı numaralı Süper Seda dışında da beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve Abdullah Şahin adına düzenlenen koşu başladı. Kulvarından çıkmakta çok zorlandı altı numaralı Gözde Oğlum bu ona en Silver Cloud üçüncü sırada. Silver Cloud'dan dört boy kadar geride on iki numaralı Yılmazhan içinde sekiz, on iki numaralı Yılmazhan dışında da beş numaralı Gold Fist sırasıyla son dört yüz metreye gidiyor Safkanlar. dokuz numarada Dothraki var, dışında da Silver Cloud, içeridense on numaralı Tatvan Bey atağa kalkıyor ama fark on boya kadar çıktı. Son Bey'in bir buçuk boya kadar gerisinde, dışta altıncı sırada beş numaralı Gold Fist. Ondan yarım boy geride sekiz numaralı Palavan dışında.
Abdullah Şahin koşusunu Uğur Altınbaş'ın sahibi olduğu dokuz numaralı Super Yorus Jockey Menderes Avşar'la kazandı. Kupa töreniyle karşınızdayız.
Dilerim. Başarılarınızın devamını dilerim.
AK Parti.
Başkanım şeref verdiniz. Teşekkür ederim. Her zaman söylediğimiz gibi hipodromlar sadece yarış alanları değil, sosyal yaşam alanlarıdır. Sosyal, sosyal yaşam alanlarında iyileştirmelere gittik. Bugün itibariyle atlarımız start verdi. Biz de diğer sosyal alanlarımızda start verdik. Bu dakikadan sonra hem yarış severlerimizi yarış seyrine, bunun dışında da piknik amaçlı ve diğer misafirlerimizi e, alanlarımızda bekliyoruz. Hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Atlarımızın ayakları düz bassın. Teşekkür ediyorum.